Merhaba güzel yurdumun güzel insanları. Evde bulunan malzemelerimizle şu korona günlerinde e, güzel bir maske yapmaya çalışacağız. Yaptığımız maskeyi altmış derecede ve üzerinde yıkayabilirsiniz ve tekrar kullanabilirsiniz. Evinizde bulunan eşarp veya bir kumaş parçasını dörde katlıyoruz. Bir tarafına paket lastiğimizi geçiriyoruz. Bunun için iki paket lastiği bir kumaş yeterli oluyor. Onu düzenli bir şekilde ortasına yerleştiriyoruz. Sonra öteki tarafa da yine aynı şekilde paket lastiğimizi geçiriyoruz. Ve ortadaki yerleştirdiğimiz kumaşın içine ikisini üst üste gelecek şekilde, iç içe gelecek şekilde de olabilir, yerleştiriyoruz. Ve maskemiz hazır. Sağlıklı günler dilerim Türkiye.